Değerli Mesut Bey, benim için hoş bir sürpriz oluşturan, büyük onur ve mutluluk duyduğum bu sempozyum daveti için öncelikle çok teşekkür ederim. Değerli üstadlar Hasan Ali Toptaş ve Şükrü Erbaş ile beraber aynı platformda yer alarak böylesi önemli bir etkinlikte bulunabilme ihtimali pek öyle herkese nasip olabilecek bir lütuf değil doğrusu. Bu nazik jestiniz karşısında müsaade ederseniz sempozyumunuza neden katılamayacağım hususunda biraz ayrıntılandırarak anlatmak ve taşra kavramı hakkında bazı fikirlerimi kısaca paylaşmak istiyorum. Yazma serüvenime ciddi anlamda başlamadan önce kendime bir yol haritası çizdim. Belirlediğim bazı hususları prensip edinme gereği duydum. Temel mantık olarak çoğunluğun yaptığı şeylerin tam aksini yapma motivasyonuna dayanan bu maddelerin hepsini burada tek tek anlatarak başınızı ağrıtmak istemiyorum. İzniniz olursa konumuzla ilgili olanlara kısaca değineyim. Birincisi, hayatım boyunca hiçbir edebiyat dergisinde şiir ya da öykü yayımlamayacak, ürünlerimi sadece kitap halinde paylaşacağım. Müstakil bir yazıyla bu kararımın farklı nedenlerini uzun uzun anlatmam elbette mümkün. Tek bir cümleyle açıklamam gerekirse en görünür olma yolunun farklı yöntemler denemek olduğunu, herkesin gittiği garanti yolu tercih etmektense az kişinin tercih ettiği riskli yolu tercih etmenin edebiyat açısından farklı bir ufka yaklaşmaya vesile olabileceği gibi tuhaf bir düşünceyi, yoksa kuruntu mu demeliyim, kabullenmem olduğunu varsayabiliriz. Tabii ki ayırdındayım. Bu yolu uygulayıp da başarıya ulaşan yazarlar yok denecek kadar az. Ama işin merak uyandırıcı, dolayısıyla ilgi çekici yönü de bu. Hayatta değil ama edebiyatta riski seviyorum. Normal bir başarıyı, görkemli bir hezimeti daha tercih edilebilir mahiyette bulmuşumdur hep. İkincisi, hiç kimseyle sanatsal birlikteliğe, kolektif akıma, ortak projelere, takım çalışmasına girmeyeceğim ve benzeri bir grup oluşumuna asla katılmayacağım. Sanatın en temel motivasyonunun bireysellik, hadi daha iddialı söyleyeyim, mutlak yalnızlık olduğu kanısındayım. Mantıklı açıdan bakan birisi Türk ve dünya edebiyatından yığınla örnekler vererek benim bu savımda ne kadar haksız olduğumu rahatlıkla kanıtlayabilir kendince.
Ancak zamanın ötesinde kalabilmek için büyük bir avantaj oluşturan bu faktörleri şayet karşılaşırsam bilinçli olarak reddetmeyi tercih ederek kendi dikenli yolumda sevinçle sürünmeye devam ettirmek kararında sonuna dek ısrarlı olduğumu bu vesileyle vurgulamak istiyorum. Üçüncüsü, ölene dek hiçbir imza gününde, şiir dinletisinde, kitap fuarı etkinliğinde, panelde, sempozyumda katılımcı olarak yer almayacağım. Kabul ediyorum, tamamıyla mantıksız, hiçbir tutarlı dayanağı olmayan bir prensip bu. Edebiyat, netice itibariyle okurlara ulaşmak, mümkünse kavuşmak, onlarla düşünsel açıdan bütünleşebilmek için yapılan bir sanatsal çalışmadır. Bu bahsi geçen sosyal etkinlikler de doğası itibariyle yeni okurlarla etkileşime geçebilmek için önemli bir fırsat barındırıyor. Ama samimi olmak gerekirse ben kendi egomu ve kişiliğimi geri planda silikleştirerek salt ortaya koyduğum yapıtlar vasıtasıyla bir etki oluşturabilmeyi çok daha kutsal ve değerli addediyorum. Bu söylediklerimi saçmalık olarak nitelemesi muhtemel kimi sanatçılara ise büyük saygı duyduğumu ama en ufak bir sevgi imaresi hissetmediğimi müsaadeniz olursa burada ayrıca ifade etmek isterim. Şöyle bir durup baktığımızda yukarıdaki satırlarımda dillendirdiğim olguların hemen hepsinin yoğun bir taşralılık kompleksinin dışa vurumu olduğunu iddia etmek de elbette mümkün. Hayatım boyunca ben taşramı her zaman yanımda taşıdım. Benim taşram içinde yaşadığım odamdır. Sabah kahvaltısını Batman'ın Tilmis köyünde yapıp akşam yemeğini İstanbul Beyoğlu'ndaki bir lokantada yemenin hiçbir zorluk içermeyen gayet sıradan bir olay mahiyeti taşıdığı zamanlarda yaşıyoruz. Taşra olgusunu 19. yüzyılın başlarında ortaya konmuş yerel kısıtlanmış mahiyetiyle ele alan yaklaşım günümüzde bence tuhaf duruyor. Dahası komik kaçıyor. Kanımca taşra kavramı mekanla sınırlanamayacak bir zihinsel algı biçiminin farklı varyasyonlarını tanımlayıp sınıflandırmadan somut olarak teşhis edilemez. Olayı sadece mekan algısı boyutuyla ele alma yanlışına düşülürse en temel paradigma konusunda vahim bir yanılgı içine girilmiş olur diyeceğim. Örneklemem gerekirse şöyle bir soru sorardım. İstanbul'un Sultanbeyli mahallesinin Kengerli çıkmazı mı, Ankara'nın Kızılay semtinin Konur Sokağı mı? Sizce acaba bu iki mekan seçeneğinden hangisi taşra vasfıyla kategorize edilerek tanımlanmaya daha müsait? Teknolojinin önemi, tartışmasız tahakkümü kimi zaman gönüllü, kimi zaman zorunlu olarak hayatımızda başat öge haline getirdiğimiz bu çağda taşra kavramını sözlük manasındaki dar anlamıyla tartışmak bence abesle iştigal olur.
Taşra olgusu zihinsel olarak güçlü bir kısıtlanmışlığın tezahürünü, sınırları belirsiz muğlak yalıtılmışları bünyesinde yoğun olarak barındırıyorsa gerçek manasına kavuşur. Böylesi bir sürecin ortaya konan sanatsal verimin kalitesine ve niteliğine yansımaları olumlu mu olur, olumsuz mu olur? Her konuda olduğu gibi bu konuda da genellemeye gitmek yanlış olacak. Ama ben taşradan nadiren iyi edebiyat çıktığına inananlardanım. Ancak bu nadir çıkan edebiyatın da taşra haricinde üretilen diğer üst düzey yapıtlardan çok daha kalıcı nitelik taşıyacağı savını dillendireceğim. İstanbul doğumlu ve ömrünün bir kısmını İstanbul'da geçirmiş ama hayatının sanatsal bilince erişme çabası taşıyan kısmının tamamını Güneydoğu Anadolu'da yaşamış. Bundan sonraki ömründe herhangi bir aksilik olmazsa aynı mekanda geçirmeyi planlayan biri olarak taşralı olmamı yaşadığım mekana veya ortama değil, içimde gittikçe büyüyen devasa yalıtılmışlık hissine bağlıyorum. Aslına bakarsanız taşra olgusu kendi mahiyeti hakkında derinlikli konuşmalar yapacak, orijinal analizlerde bulunacak bir zihni zenginlik sürecini bünyesinde taşıyamaz. Kendisi hakkında net teşhislerde bulunacak, global bir perspektife oturmuş bir taşralılık kavuşulması en uzak bir hedef olarak hep önümüzde duracak gibi. Kusura bakmayın, laf lafı açtı, vaktinizi aldım Mesut Bey. Ama bunca lütufkar bir şekilde davet ederek beni onurlandırdığınız bu nazik teklifinizi kısa bir cevapla reddetmek büyük kabalık olurdu muhakkak. Neden kabul edemeyeceğimi size ana hatlarıyla böyle açıklayarak gerekçelendirmek istedim. Ben su katılmamış has bir taşralıyım. Yoksa böyle değerli bir davete nasıl icabet edilmez ki? Bunu ancak bir taşralı yapabilir. Oraya gelip taşra hakkında görüşlerimi sunsaydım, kimliğimin önemli ve zavallı bir parçası olan taşralılığımı kaybedecektim. Bunu asla göze alamam. Satırlarıma burada son verirken çalışmalarınızda kolaylıklar diliyor, yürekten selamlarımı iletiyorum. Hoşça kalın. Polat Onat, 20 Mart 2013, Batman.